DİA'da BCH kredi takibi nasıl yapılır? BCH ayrı bir kredi hesabı, mevduat hesabımız ayrı bir hesap. Burada BCH'ımızdaki mevcuttaki 100.000 TL borcumuz, bankadaki 45.000 TL paramız var. Bunun için banka fişlerine girip ekle dediğimizde virman fişimizi açıyoruz. Örnek veriyoruz. 15.10.2022 tarihli Akbank'tan 25.000 TL bir kredi kullandırımı yapacağız. Hesaplarımızı yazdık. Giren borçlu, çıkan alacaklı 25.000 TL. BCH'ın değişken faizli olduğu için burada %28 faiz, %2 de komisyon olduğunu kabul edelim. Dinamik alanlarda BCH şeklinde bir alan açıyoruz. Buradaki faiz ve komisyonu yazdığımızda bize biraz sonra anlatacağımız raporlamada hesaplama yapacak. Kaydet diyoruz. Bankada kredimiz kullandırıldı. Mevduat hesabına geçti. BCH hesabımızın ekstrasına girdiğimizde burada kredi kullandırımlarını görüyoruz. Banka hesap ekstrası olarak tıkladığımızda BCH banka hesap ekstrası ile ilgili bir tasarım yapıyoruz. Ekran diyoruz. Arka tarafta raporumuz çalışıyor. BCH'a kullandırımlarımız, geri ödemelerimiz ve bunun sonucundaki faiz oranlarıyla ilgili bankanın bize söylemiş olduğu faiz oranıyla DİA'da takip ettiğimiz faiz oranını karşılaştırmış oluyoruz. Bu şekilde DİA içerisinde BCH'ımızın kredi faizini kendimiz hesaplattırabiliyoruz. Teşekkürler.